Almanca'da cümle yapısı. Almanca'da cümle yapısı genel olarak dört bölümden oluşur. Bunlar: birinci pozisyon, ikinci pozisyon, ara bölüm ve cümle sonu şeklindedir. Düzenli cümleler, özne, çekimli yardımcı fiil, nesne veya zarflar, fiil sıralamasına göre kurulur. Devrik cümleler ise nesne veya zarflar, çekimli yardımcı fiil, özne, fiil sıralamasına göre kurulur. Düzenli cümlelere örnekler.
Ich trinke jeden Morgen einen Kaffee.
Ben her sabah bir kahve içerim.
Wir lernen in der Schule Deutsch.
Biz okulda Almanca öğreniyoruz.
Er liest am Abend ein Buch.
O, akşamları bir kitap okur.
Sie macht gern Sport.
O, spor yapmayı sever.
Du spielst mit deinem Bruder Fußball.
Sen erkek kardeşinle futbol oynuyorsun. Devrik cümlelere örnekler. Bu tür cümlelerde cümle yapısı, nesne veya zarflar, çekimli yardımcı fiil, özne, fiil sıralamasına göre kurulur.
Heute gehen wir ins Kino.
Bugün sinemaya gidiyoruz.
Am Wochenende fährt er nach Berlin.
Hafta sonu Berlin'e gidiyor.
Mit ihrer Freundin trifft sie sich im Park.
Kız arkadaşıyla parkta buluşuyor.
Morgens macht meine Mutter Frühstück.
Sabahları annem kahvaltı hazırlar.
Im Sommer reisen wir nach Italien.
Yazın İtalya'ya seyahat ederiz. Almanca cümlelerde ara bölüm öğeleri nasıl sıralanır? Almanca'da zarf cümle ögeleri genellikle ara bölüm yani özne ve fiil arasındaki kısımda yer alır. Bunlar belli bir düzene göre sıralanır. Bu sıranın hafızada kalması için kullanılan kısaltma, tekamolo şeklindedir. Almanca cümle yapısında ara bölümdeki öğelerin sıralaması, zaman, neden, niçin, nasıl, nerede, nereye anlamlarını bildiren kelimelerdir. Örnekler.
Ich habe gestern wegen des Regens mit dem Auto in die Stadt gefahren.
Dün yağmur nedeniyle arabayla şehre gittim.
Ich bin heute wegen der Prüfung sehr nervös in der Schule.
Bugün sınav yüzünden okulda çok gerginim.
Wir haben letztes Wochenende wegen des Geburtstags mit Freunden im Restaurant gefeiert.
Geçen hafta sonu doğum günü nedeniyle arkadaşlarla restoranda kutlama yaptık.
Sie arbeitet seit Montag wegen des neuen Projekts mit großer Konzentration im Büro.
Pazartesiden beri yeni proje nedeniyle ofiste büyük bir dikkatle çalışıyor.
Ich lerne jeden Abend aus Interesse mit Freude zu Hause Deutsch.
Her akşam ilgi nedeniyle evde keyifle Almanca çalışıyorum.
Er kam gestern wegen eines Unfalls sehr langsam zur Arbeit.
Dün bir kaza yüzünden işe çok yavaş geldi.
Wir reisen morgen wegen der Ferien mit dem Zug nach München.
Yarın tatil nedeniyle trenle Münih'e seyahat ediyoruz.
Am Wochenende wegen des schlechten Wetters haben wir gemütlich zu Hause Filme geschaut.
Hafta sonu kötü hava yüzünden evde keyifli bir şekilde film izledik.
Ich habe letzte Woche wegen meines Jobs mit dem Fahrrad in die Stadt gefahren.
Geçen hafta işim yüzünden bisikletle şehre gittim. Dativ ve akuzatif sıralaması. Bu kural Almanca'da fiille birlikte hem dativ hem de akuzatif nesne alan cümlelerde öğelerin nasıl doğru sıralanması gerektiğini anlatır. Kural, dativ öğenin akuzatiften önce kullanılmasıdır. Yani, eğer cümlede hem dativ hem akuzatif nesne varsa, cümlede önce dativ nesne, sonra akuzatif nesne kullanılır. Örnek cümleler.
Ich schenke dem Lehrer ein Buch.
Ben öğretmene bir kitap hediye ediyorum.
Wir bringen der Frau einen Kaffee.
Kadına bir kahve getiriyoruz.
Der Vater erzählt dem Kind eine Geschichte.
Baba çocuğa bir hikaye anlatıyor.
Sie zeigt dem Mann das Foto.
O, adama fotoğrafı gösteriyor.
Ich erkläre den Studenten die Aufgabe.
Ben öğrencilere görevi açıklıyorum. Kural 2. Eğer cümlede zamir varsa zamir diğer öğelerden önce gelir. Bu kural Almanca'da şunu anlatır. Eğer cümlede bir zamir varsa, bu zamir genellikle diğer öğelerden önce gelir. Yani, zamirler isimlerden önce cümlede yer alırlar. Bir cümlede hem zamir hem de isim varsa, zamir önce gelir. Bu kural cümleyi daha doğal ve akıcı hale getiren standart bir dil bilgisel alışkanlıktır. Örnek cümleler.
Ich gebe ihm das Buch.
Ona kitabı veriyorum.
Wir schicken ihr einen Brief.
Ona bir mektup gönderiyoruz.
Er bringt mir einen Kaffee.
O bana bir kahve getiriyor.
Sie zeigt uns das Bild.
O bize resmi gösteriyor.
Ich erzähle euch eine Geschichte.
Size bir hikaye anlatıyorum. Kural 3. Eğer cümlede iki zamir varsa, o zaman akuzatif olan zamir diğerinden önce gelir. Almanca'da zamirlerin sıralanışı belirli bir düzene uymak zorundadır. Cümle kulağa doğal gelsin diye bu sıra izlenir. Örnekler.
Ich gebe ihn ihm.
Onu ona veriyorum.
Sie zeigt es mir.
O, onu bana gösteriyor.
Wir schicken sie euch.
Biz onları size gönderiyoruz. Böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım kuralları iyi anlamışsındır ve artık Almanca öğrenirken kolayca uygulayabilirsin. Bu konuyla alakalı testleri çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Soruların varsa ya da daha fazla örnek görmek istersen yorumlara yazabilirsin. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.